Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle görgü kuralları ve nezaket dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar kişisel bakım, temizlik ve düzenin bir görgü kuralı olmasının nedenlerini açıklayınız demiş. Bu durumun birey ve toplum üzerindeki etkilerine birer örnek veriniz demiş. Arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Kişisel bakım, temizlik ve düzen görgü kuralıdır. Çünkü insanın hem kendisine hem de çevresindeki insanlara saygı gösterdiğini ifade eder. Temiz ve düzenli olmak insanlarla sağlıklı ve olumlu ilişkiler kurmasını sağlar. Örneğin okul okula temiz ve düzenli gelen bir öğrenci hem arkadaşlarına hem de öğretmenlerine karşı saygılı davrandığını göstermiş olur. İkinci soru, aile içi iletişimde saygı neden önemlidir? Saygının olmadığı bir aile ortamında hangi sorunlar yaşanabilir? Birer örnekle açıklayınız demiş. Arkadaşlar aile içi iletişimde saygı önemlidir. Çünkü aile bireylerin birbirini anlamasını ve sağlıklı iletişim kurmasını sağlar. Saygılı bir ortamda herkes düşüncesini rahatça ifade edebilir. Saygının olmadığı ailelerde ise tartışmalar artar, kırıcı sözler söylenir ve aile içi huzur bozulur. Örneğin söz hakkı verilmeyen bir çocuk kendini değersiz hissedebilir ve ailesiyle iletişimi zayıflar. üç. Aile büyüklerinizle iletişim kurarken nasıl davranıyorsunuz? Düşüncelerinizi yazın. Arkadaşlar buraya yine kendi düşüncelerinizi yazmanızı istiyoruz. Yani burada sizle ailenizle arasındaki ilişki, e, iletişim ne durumda ve nasıl e, buraya yazabilirsiniz. Dördüncü soru arkadaşlar, sofra adabında uyulması gereken kurallar nelerdir? Arkadaşlar bunlar: yemek koklanmamalı, kaşığa alınan yemeğe üflenmemeli, yemekte ağza küçük lokmalar alınmalı, ağızda yemek varken konuşulmamalıdır. Yemek yerken kaşık fazla doldurulmamalı, sofraya doğru öksürülmemeli veya hapşırılmamalıdır. Tabaklara yenecek kadar yemek alınarak yemek israftan kaçınılmalıdır arkadaşlar. beş. Bir aile misafirler geldiğinde sofraya gerekenden çok fazla yemek koyar ve bunu sosyal medyada paylaşarak övünürler. Aynı mahallede yaşayan başka bir aile ise imkanları ölçüsünde sade bir sofra hazırlarlar ve kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde misafirlerini ağırlarlar. Bu iki ailenin davranışlarını yemek ve kazançla ilgili görgü kuralları açısından değerlendiriniz. Gösterişten uzak durmanın neden önemli olduğunu açıklayınız demiş. Arkadaşlar şöyle söyleyebiliriz burada. İlk aile yemek konusunda gösteriş yaparak israfa ve rahatsızlığa yol açmaktadır. Bu durum çevresindeki insanlarda kıyaslama ve huzursuzluk oluşturabilir. İkinci aile ise imkanları doğrultusunda sade davranarak görgü kurallarına uygun hareket etmektedir. Yemek ve kazanç konularında gösterişten uzak durmak israfı önler, insanları kırmaz ve toplumda saygıyla huzuru artırır.
altı. Misafirlikte dikkat edecek hususlar nelerdir? dört tanesini yazın demiş. Arkadaşlar birincisi, ziyaret edilecek kişiye önceden haber vererek kişinin müsait olup olmadığından emin olunmalıdır. Bir diğer arkadaşlar, misafirliğe çok erken ya da çok geç bir saatte gidilmemelidir. Ve yine arkadaşlar misafirliğe gidilirken eli boş gitmemek adettendir. Ziyaret edilecek evde hasta varsa misafirlik mümkün olduğunca kısa tutulmalıdır. Ve son olarak arkadaşlar misafirliğe gidilen evin özel alanlarına girilmemelidir. Evde izinsiz gezilmemelidir. yedi. Elif grup çalışması sırasında arkadaşının yaptığı bir hatayı fark eder. Bu hatayı yüksek sesle söyleyip onu eleştirmek yerine arkadaşına bunu nasıl söyleyeceğini düşünür. Buna göre Elif'in arkadaşlarıyla iletişim kurarken nasıl bir tutum sergilemesi beklenir? Nazik olmanın arkadaşlık ilişkilerine etkisini yazınız, açıklayınız demiş. Arkadaşlar şimdi Elif arkadaşına nazik bir şekilde yaklaşarak hatayı kırıcı olmadan söylemesi beklenir. Nazik davranmak arkadaşların birbirini üzmeden anlamasını sağlar. Bu sayede grup içerisinde güven ve işbirliği artar, arkadaşlık ilişkileri güçlenir arkadaşlar. Sekizinci ve son soru arkadaşlar, okulda çevrenize karşı dikkat etmeniz gereken hususlar nelerdir? Arkadaşlar derslere zamanında girmeliyiz. Teneffüslerde kendimize ve başkalarına zarar vermeyecek şekilde hareket etmeliyiz. Arkadaşlarımıza, büyüklerimize karşı daima saygılı olmalıyız. Öğretmenimiz veya arkadaşımız konuşurken onların sözünü kesmemeliyiz. Konuşmak için söz hakkı almalıyız. Ders esnasında yanımızdaki arkadaşlarımızla konuşmamalıyız. Arkadaşlarımıza ve okul çalışanlarımıza karşı daima saygılı davranmalıyız. İncitici, kırıcı ve rencide edici sözler söylemekten kaçınmalıyız. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ee, okuldayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum. Matematik, Türkçe, hepsi sırayla. Tarihten coğrafyaya akıyor sayfa sayfa. Soru bankaları dostum, kitaplar yoldaş. Başarıya giden yolda hız kesmek yok aşkla. Okuldayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum. Bir hedefim var, hayallerim var. Her doğru cevap bir yıldız kadar parlak. Yanımda kalemim, önümde yollar. Okuldayım, güç bende, durmak yok asla. Okuldayım, okuldayım. Soru çözüyor, geleceğimi kuruyorum. Okuldayım, okuldayım. Her yeni bilgiyle daha da büyüyorum.
Okuldayım, çalışıyorum, soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum, sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum. Matematik, Türkçe, hepsi sırayla. Tarihten coğrafyaya akıyor sayfa sayfa. Soru bankaları dostum, kitaplar yoldaş. Başarıya giden yolda hız kesmek yok aşkla. Okuldayım, çalışıyorum, soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum, sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum. Tanıyorum. Bir hedefim var, hayallerim var. Her doğru cevap bir yıldız kadar parlak. Yanımda kalemim, önümde yollar. Okuldayım, güç bende, durmak yok asla. Okuldayım, okuldayım, soru çözüyor, geleceğimi kuruyorum. Okuldayım, okuldayım, her yeni bilgiyle daha da büyüyorum. Okuldayım, okuldayım, soru çözüyor, geleceğimi kuruyorum. Okuldayım, okuldayım, her yeni bilgiyle daha da büyüyorum.